Merhabalar, atama bekleyen 2511 engelli öğretmen adına kısaca halimizi anlatmak istiyorum bu kısa videoda. Engelli öğretmen alımları gerçekten çok yetersiz. Engellilerin hayata katılımı konusunda son yıllarda bir gelişme olsa da gerçekten sayılar beklentilerin altında kalıyor. 2013 yılında 600 engelli 600 kontenjan açılmış, 288 kontenjan boş kalmış. 2017 senesinde 1500 engelli öğretmen alımı görüyoruz. Sayıda bir yükselme var. 2016 yılında 500, 2019 Şubat'ta 750 engelli öğretmen alımı var. 2020 Haziran'da 200 engelli öğretmen alımı var. 2021 Şubat'ta 500 engelli öğretmen alımı var. Haziran'daki 200 engelli öğretmen alımında 2020 yılında kılavuz uygulamalarında farklılıklar gördük. 750 bundan önceki yani 2020 Şubat'taki 750 engelli öğretmen alımında kılavuzda 11. madde şeklinde bir madde işletildi ve bu maddede ataması yapılmış memur statüsünde olan ama öğretmenliğe başvurabilecek yetkinliğe sahip insanların başvurusu alınmadı. Ancak 2020 Haziran'da yani 200 kontenjan açılan alımda, kontenjanla yapılan alımda bunun tam tersi yapıldı. Yani uygulamalarda bir standart göremiyoruz. Ve bu standardın yakalanması noktasında yakalanması insanların gönüllerinin rahat etmesi noktasında da önemlidir. Buna dikkat çekmek istiyorum. 2511 engelli öğretmen olarak Haziran ayında ekranlarda ya da sınıflarda ders anlatmaya hazırız. Erk sahiplerine buradan çağrıda bulunuyorum. Haziran ayında 2511 engelli öğretmenin alımının yapılmasını ve yapılmasını istiyoruz. Bizler de erdemli nesillerin yetişmesine katkıda bulunmak istiyoruz. Buradan engelliden bal gibi öğretmen olur diyen Recep Tayyip Erdoğan'a, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a sesleniyorum. Engelli öğretmenlerin iyiliğine yanında olacak bir iradeyi sergileyerek bizim yanımızda olsun. Atamanın kısa bir zamanda Haziran ayında gerçekleşmesini umut ediyoruz. 2511 engelli öğretmen göreve hazır. Bu görevin layıkı veçiyle yapılması için ellerinden geleni, ellerinden gelen azmi sergileyeceklerdir. Bütün engelli öğretmenlerin göreve hazır olduğuna inanıyorum.
Engellilerin ve engelli öğretmenlerin hayata katılımı noktasında örneklik teşkil etmeye hazır olan biz engelli öğretmenler olarak Haziran ayında atama sevincini yaşamak istiyoruz. 2511 engelli öğretmenin atamasının yapılması ve diğer engellilere de hayata katılım noktasında bir azim aşısı sağlayacaktır. Engelli öğretmenler toplumun diğer katmanlarına da kendini ispat etmek isteyen insanlara da örnek olmaya hazırdır.